Xinnian, şimdi sizlere harika bir yazılım tanıtacağım. Sihirli Kristal. Adı Sihirli Kristal. Sihirli Kristal. Sihirli Kristal. Sihirli Kristal.
Üzgünüm. Toplantı zamanını çoktan ayarladık. Artık değiştiremeyiz.
Tamam değil mi? Elbette.
Bay Penn, başlayalım mı? O halde artık başlayabiliriz.
Luka.
<clears throat> Merhaba. Ben Luca. <clears throat> Jobs ölmeden önce... Evet, o ölmeden önce o, o kanserdi ve çok acı çekiyordu. Acılar içindeydi. Misafirleriyle görüşemez ve hatta beş dakikadan fazla ayık bile kalamazdı. Ve bir gün, bir gün bir arkadaşı onu ziyaret etti. O arkadaşı kim miydi? O arkadaşı Bill Gates'ti. Jobs kimseyle görüşemiyor olsa da karısı yine de Bill Gates'in geldiğini söylemişti ona ve Jobs memnun olmuştu. Çok mutluydu. Bundan memnun oldu. Zayıf ve ince bedenini örtmek için iki kot pantolon ve daha enerjik görünmek için kalın bir kürk giymişti. Jobs ve Gates iki buçuk saat boyunca konuştular. İki buçuk saat, evet tam iki buçuk saat. Hiç durmadılar. Bu iki adam aralarındaki sorunlar sebebiyle daha önce hiç konuşmamışlardı. İkisi de tam bir internet deviydi ve olağanüstü yetenekli insanlardı. Ulaşılmayan zirvelere ulaştılar.
Hey Dong! Dong! Hey Dong! Bu o. İşte bu o.
Kim?
Guo Xinnian. Onunla Nalan arasında nasıl bir ilişki olduğunu hemen gidip öğrenmeni istiyorum. Ve şimdi nerede olduklarını da tabii.
Ne demek istiyorsun? Yoksa Nalan ve o Evlat, bu küçük bir mesele değil. Bunu görebiliyorum. Ama kendi başına hareket edemezsin.
Benim Cihe şunum. Yani şu sana gösterdiğim şey. Gerçek adı Sihirli Kristal ve Nalan onu benim evime bırakmıştı. Guo Xinnian onun asıl yaratıcısı. Bu da onu Rofiz'deki rakibim yapıyor.
Demek bu o. Anlıyorum.
Ne demek istedin şimdi?
İnan bilmek istemezsin. Bu işi bana bırak ve hiçbir şey sorma. Bunu ben hallederim.
İkisi de geleneğin öldüğüne ve internet çağının çoktan geldiğine inanıyordu. Bu Steve Jobs'ın biyografisinin en heyecan verici ve en dokunaklı kısmı. Hmm.
<clears throat> Hepimiz çok etkilendik. Ah, paylaştığınız için sağ olun.
Ne demek, rica ederim.
Acaba artık ürün hakkında konuşabilir miyiz?
Ü- ürün mü dediniz? Bizim ürünümüz harikadır efendim.
Üzgünüm, çok üzgünüm.
Patron sonunda gelebildin.
<laughs>
Neredeyse Steve Jobs'ın bütün hayatını anlatacaktım.
Çok üzgünüm. Oturun lütfen. Geç kaldığım için özür dilerim. Ee, e, e, başlayabilir miyim artık? Başlayayım mı?
<laughs> Çoktan başladık.
Aa, tamam o zaman. Ah! Size bir soru sorayım. Araba kullanabilenler el kaldırabilir mi? Aa, Rofis gerçekten büyük bir şirket, herkesin arabası var. <laughs> Şimdi mesela bu sandalye bir araba olsa bana yardım eder misin lütfen? Teşekkür ederim. Lütfen arabaya bin.
Şimdi diyelim ki araba kullanıyorsunuz böyle. Birden aklınıza bir şey geliyor ve bir mesaj göndermeniz gerekiyor. Ne yapacaksınız?
<laughs> Araba kullanırken mesaj yazamazsın.
Ama ya çok acilse?
Arabayı kenara çeker, mesaj yazmak için güvenli bir yer bulurum.
Ya arabayı durduramazsan?
Frene basabilirim.
Ya fren bozulursa?
<laughs> Frenim bozukken neden mesaj göndermekle uğraşayım ki?
<laughs> İşbirliği yapsan olmaz değil mi? O zaman başka bir soru sorayım. Araç kullanırken mesaj yazmayanlar lütfen elinizi kaldırın. Ho! Demek ki daha önce hepiniz trafik kurallarını ihlal ettiniz. Tamam. Ben şimdi size bir gösteri yapacağım. Lütfen telefonu bir tutun. Çok önemli bir toplantıya gidiyorsunuz ama trafiktesiniz. Ve yarım saat geç kalacağınızı patronunuza muhakkak söylemeniz gerekiyor ve şimdi ne söyleyeceğinizi yazacaksınız. Sonra göndere basacaksınız. Ardından da o mesaj bana gelecek. Hadi bakalım. Yazın. Trafik sıkışık. Mahsur kaldım. Ve ben... BAM! Kaza yaptım.
<laughs> Beni korkuttun.
Fark ettiniz mi? yirmi saniye boyunca yola bak.